İhsan Bey?
Oo, Kaymakam Bey, merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Buyurun. Nasıl olayım işte. Yine verdiler çıkınımı elime, saldılar sokağa.
Hay Allah.
Kader.
Başka çocuğunuz yok mu? Ya da gidebileceğiniz bir yakınınız filan?
Varım yoğun biricik kızım. Sağ olsun sinirli biraz. Damadımın da ondan kalır yanı yok. Atışıp duruyorlar. Söz dönüp dolaşıp bana geliyor. Kendimi sokakta buluyorum böyle.
Zor.
Çocukluğu geliyor gözümün önüne. Rahmetliyle üzerine titrerdik. İyi yetiştirdik sanıyordum ama bir yerde hata yapmışız demek. Sabah kovulup akşam o kapıyı çalmak ağrıma gidiyor Ali Rıza Bey. Alıp başımı gitsem nereye? Ölsem de kurtulsam diyorum. Takdiri ilahi bekliyorum böyle.
Aa, o nasıl söz İhsan Bey? Allah uzun ömürler versin.
Daha çok çekmek için mi?
Bir huzur evine falan yerleşseniz.
Bazen düşünmüyor değilim. Ama kim uğraşacak? Nasıl yaparım? Nasıl beceririm bilemiyorum ki.
İsterseniz yardımcı olurum ben. Yeter ki siz kararınızı verin.
Oraya da gidersem hepten unuturlar beni. Arayıp sormazlar. Yapayalnız kalırım diye korkuyorum. Yalnızlıktan çok korkuyorum Ali Rıza Bey. Ben durağa geldim. Siz de buyurmaz mısınız?
Gelin bari. Buyurun.
Rica ederim, siz buyurun.
Peki.
Oo, protokol geldi. Hoş geldiniz kaymakam bey, buyurun.
Hoş bulduk.
Ne o, vermişler yine bohçanı eline. Ver ver koyayım şuraya. Akşam giderken alırsın. <laughs>
Buyurun.
Merhaba Sermet Bey.
Merhaba efendim, buyurun. Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben de oturayım şuraya da biraz adab-ı muaşeret öğreneyim. <laughs> Oğlum çayla buraya. Ee bu sefer niye kovuldun anlat bakalım.
<laughs>
Sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Aman boş verin, herkes biliyor bunun halini. Onun geldiğini duyunca millet kulağını çekip tahtalara vuruyor.
Alemin maskarası olduk görüyorsunuz.
Ah, estağfurullah.
Ama sağ olsun kaymakam bey akıl verdi. Huzur evine gitmeyi düşünüyorum.
En iyisini yaparsınız.
Ne yapacaksın morukların arasında? En iyisi evlen, kurtul bu hayattan. <laughs>
Yok artık. Bu yaştan sonra.
Ne varmış yaşında? Aslan gibi adam ya.
Sağ ol.
Buluruz helal süt emmiş dul bir hanım. Şöyle evi barkı emeklisi olsun ama.
Tövbe estağfurullah. Ah.
Onun da emeklisi var. Gül gibi geçinip giderler. Elinde bohçayla gezmekten kurtulur gariban. <laughs>
Latife ediyor, aldırmayın.
Vallahi olmayacak şey değil aslında.
Oo.
Vay vay vay. Dünden razıymış da haberimiz yokmuş ha. Ee, gözüne kestirdiğin biri var mı bakalım?
Yok canım.
Hadi hadi yeme bizi. <laughs>
Affedersiniz kaymakam bey, rahatsız ediyorum.
Rica ederim, buyurun.
Sigortaya dilekçe yazmam lazım. Belgeleri derledim topladım ama beceremedim. Zahmet olmazsa yardım eder misiniz?
Arzu halci değil o birader. Koskoca kaymakam. Hadi hadi.
Ah, zahmet ne demek, memnuniyetle. Müsaadenizle.
Ee, nerede kalmıştık?
Şu bizim evlilik işinde.
Heh, kızın bir şey demez değil mi? Sonra babamı baştan çıkardınız diye şarlamasın bize.
Benden kurtulacak diye memnun olur ancak.
Sermet Bey yok mu seni tanıdığın? E verelim bir an önce.
Olsa ne ala ama yok.
Bunun altına imzanızı attınız mı tamamdır.
Çok makbule geçti, teşekkür ederim.
Rica ederim, bir şey değil.
Sağ olun kaymakam bey.
İyi günler.
Hayrola nereye kaymakam bey? Gelin şu işi bitirelim. İhsan Baba hevesli.
Bu şaka fazla uzadı.
Vallahi şaka değil. Ciddi ciddi baş göz ediyoruz babayı. Bir de hanım bulursak tamamdır.
Hayırlısı.
Sizin çevreniz geniştir. Yok mu şöyle hanım hanımcık biri ha?
İyi günler.
İyi günler.
Yine de aklınızda bulunsun ha? Ha? Ah! Ah! Ana! İhsan Baba! Şşt şşt! Bak bak.
Şşt, münasebetsizlik etmeyin, ayıp.
Ama
Ah merhaba.
Merhaba Nehir Hanım.
selamlar hanımefendi, nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür.
Pazar ucuz mu bu hafta?
Nerede?
Alayım.
Ay zahmet olmasın.
Olur mu canım? Ben de eve gidiyorum zaten, verin.
Ah, çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamamdır kaymakam bey.
Hadi.
Güle güle efendim, hürmetler.
Sağ olun.
Aman unutmayın kaymakam bey. Top sizde.
Hayırdır, ne istiyor?
Önemli bir şey değil.